Selam arkadaşlar. Pist ile eğlenen Mac'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Kış sporlarını seviyorum ama yaşadığım yerde neredeyse hiç kar yağmıyor. O yüzden doğaçlamalıyım. Arka bahçemi kış harikalar diyarına mı çevirsem? Vay canına. Çok güzel görünüyor. Şimdi Mac'in kış sporları gösterisine hazırız. Bugünkü etkinliğimizde yarışacak olanlar Velociracer, Tooligan ve Forward Force. Bakalım altın madalyayı hangisi kazanacak? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. İlk etkinliğimizde hangi arabanın en uzağa atlayacağını göreceğiz. Yokuş aşağı bir pist oluşturalım ve arabaları havaya atalım. Arabalara tezahürat yapabilen seyirciler bile var. Ve şimdi yarış zamanı. Karlı tepeye bir parkur kurdum ama pist kaydıraktan aşağı kaymaya devam ediyor. Sanırım tepeye bir parça daha pist eklersem bu ağırlığın dengelenmesine yardımcı olur. Pistin nasıl performans gösterdiğini görmek için birkaç deneme sürüşü yapalım. İşte başlıyoruz. Velociracer, Tooligan ve Forward Force. Bu dik bir yokuş. Şunlara bakın nasıl kontrolden çıktılar. Pekala, pist yerinde kaldı ama sanırım arabaları daha uzağa uçurabilirim. Hadi pist ile eğlenelim. Arabalarım için daha yüksek bir sıçrama yaratmak için bu kasaları yüzeyin sonuna ekleyeceğim. Sanırım fırlatıcıyı sabitlemeliyim. O yüzden fazladan bir kasa koyuyorum. Ve bu kasayı böyle çevirirsem ve buraya biraz daha dolgu eklersem... Evet, iyi görünüyor. Haydi deneyelim. Velociracer, Tooligan ve Forward Force. Nasıl uçuyorlar bakın. Hangisinin en uzağa gittiğini görmek için onlara birkaç şans vereceğim. Kazanan Forward Force gibi görünüyor. Tamam, en büyük sıçramayı kimin yaptığını bulduk. Ama bir de halkalarla, dolambaçlarla ve virajlarla dolu daha uzun bir parkur inşa edip kimin en hızlı şekilde geçebileceğini görsek. İşte zamana karşı yarışımızda zorluklarla dolu bir pist. Bakalım nasıl olacak? Oh, hayır, hayır, henüz değil, olamaz.
Arabalar yeterince uzağa gitmiyor ve zemin çok engebeli. Engebeli zeminde düşmesini önlemek için bu eğimin altına bir çift kayak sopası koyacağım. Ve tam buraya fazladan bir hızlandırıcı ekleyeceğim. Bu sorunumuzu çözer. Artık her arabaya zaman ayırmaya hazırız. Hangisinin en hızlı olduğunu görmek için her arabaya 3 tur vereceğim. Forward Force güçlü bir şekilde kalkıyor. Sarmaldan geçiyor, halkalarda dönüyor ve evet. Ve Forward Force bu turda çok iyi gitti. İşte ikinci tur. Çok iyi ve son hakkı başaramadı. Olamaz. Velociracer son virajı alamadı. Bu sefer olacak mı? Oldu. 5 saniyenin altında harika bir tur. Son olarak Tooligan piste çıkıyor. Tooligan pisti tamamladı ama çok yavaş bir sürede. Bakalım daha iyisini yapacak mı? İkinci deneme gayet iyi. Biraz daha süratli. Son şansı, oh evet. O atlayışı gördünüz mü? Aferin Tooligan. Kazananımız belli. Tooligan günün en hızlı turunu atıyor. En sevdiğim sporlardan biri slalomdur. Kayakçıların engellerin etrafında ileri geri zikzak çizdikleri. Çoğu zaman bayrak kullanırlar ama her şeyin etrafında slalom yapabilirsiniz. Ben de mini kış çam ağaçlarımın ve kar toplarımın etrafında zikzak çizen bir yokuş aşağı parkur yaptım. İşte benim özel yarış arabası slalom pistim. Atlama yarışımızı Forward Force, zamana karşı yarışımızı Tooligan kazandığı için son etkinliğimizde altın madalya için kapışacaklar. Bakalım kim kazanacak? Birkaç test sürüşü yapalım. Oo, tüh! Çok fazla ivme kaybettiler. Forward Force o son virajı alamıyor. Vay canına, bu sefer çok ivmelendi. Arabalarıma bakın. Sanırım bu pistleri düzleştirmeliyim. Birkaç sabitleyici tahta, birkaç hızlandırıcı ekliyorum. Ve bazı yokuşları hafifletmek için bu dondurma çubuklarını kullanacağım. Şimdi karşı karşıya gelebilirler. Bakalım en hızlı kim? Ve başla! Forward Force ilk turu kolayca kazanıyor. Bakalım yine yapabilecek mi? Başa baş gidiyorlar. Ya da teker tekere mi demeliyim? Çok eğlenceli. Tooligan ikinci turu kazanıyor. Bu da demek oluyor ki sıradaki yarış tüm etkinliğin kazananını belirleyecek.
Ve Forward Force ucu ucuna kazanıyor. Üçüncü sırada günün en harika saltosunu atan Velociracer. İkinci sırada zamana karşı yarışın en hızlısı Tooligan. Ve Mack'in kış sporları gösterisinin kazananı hem 1 numaralı hem de 3 numaralı etkinliği kazanan Forward Force. Vay canına. Bu şimdiye kadarki en iyi yarışmaydı. Bir sonraki büyük etkinlikte hangi arabaların yarışabileceğini düşünmeye başlayacağım. Siz de evde kendi etkinliklerinizi tasarlayabilirsiniz. Hangi sporları denemek istersiniz? Ve bir dahaki sefere kadar şunu unutmayın. Biraz hayal gücüyle her şey mümkün. Sıcak havalarda kış mevsimi bile. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki macerada görüşürüz.